Şöyle bir çift düşünün, yıllardır birlikteler ama sanki hep aynı film başa sarıyor. Her tartışma, aynı kırgınlık, aynı sessizlik duvarı. Hani ikisi de kendi cephesinde haklıdır ya ama sonuç? Sadece yorgunluk, biraz daha mesafe.
Ah, ne kadar tanıdık bir tablo değil mi? Pek çok ilişkide maalesef.
Evet, maalesef. Peki ya diyorum ki bu döngüyü kırmanın, o duvarları yıkmanın kadim ama bir o kadar da basit bir yolu olsa?
Kulağa hoş geliyor. Nedir o yol?
İşte bu derinlemesine sohbetimizde tam da bunu konuşacağız. Ho'oponopono. Duymuş muydunuz daha önce?
Hawaii kökenli eski bir barış ve uzlaşma yöntemi.
Evet, duydum. Oldukça ilginç bir felsefesi var.
Aynen. Elimizdeki kaynaklar da işte bu yöntemin köklerine, felsefesine ve en önemlisi bizim bugünkü modern ilişkilerimizde nasıl işe yarayabileceğine bakıyor.
Hı. Düşünsenize, sadece 4 basit cümle. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Bu kadar. Ama bu cümlelerin yüzyıllık bir bilgeliği taşıyıp günümüz ilişkilerini onarabileceği fikri insanı meraklandırıyor.
Kesinlikle merak uyandırıcı.
Amacımız da bu kaynakları birlikte inceleyip ho'oponopono nedir? İlişkilerdeki o bildik sorunlarla nasıl bir bağ var ve belki de size, dinleyenlerimize nasıl bir kapı aralayabilir bunu anlamak.
Harika bir konu seçimi. Çünkü ho'oponopono ilk bakışta basit görünse de temelindeki fikir aslında bayağı sarsıcı olabilir.
Nasıl yani? Ne gibi?
Şöyle ki, kaynakların altını çizdiği ana fikir şu. Yaşadığımız sorunların, özellikle ilişkilerdeki o çatışmaların, hayal kırıklıklarının kaynağı aslında karşı taraf ya da dış koşullar değil. Hiç değil.
Kim peki?
Kaynak %100 biziz. Yani bizim içimiz, bilinçaltımızda birikmiş eski anılar, inançlar, hani bir nevi içsel programlar diyebiliriz.
Vay be, %100 sorumluluk yani.
Aynen öyle. Ve o dört cümlede, hani dedik ya özür dilerim, affet diye, onlar aslında doğrudan diğer kişiye söylenmiş bir şey değil öncelikle.
Nasıl yani? Kime söylüyoruz o zaman?
Kendi içimizdeki o sorunu yaratan programlara. Onları temizlemek, onlardan arınmak için bir niyet aslında. Yani işin özü. Tam sorumluluk al, arın ve sonra o saf sevgiye geri dön.
Tam sorumluluk. Bu zaten başlı başına dev bir adım. Peki bu dört cümle bu içsel temizliği nasıl başarıyor? Yani sadece kelimeleri söylemek yetiyor mu? Kaynaklar diyor ki hayır, her birinin derin bir anlamı var.
Kesinlikle. Sadece tekrar etmek değil. Mesela özür dilerimle başlayalım.
Evet, lütfen. Bu kime yönelik bir özür? Partnerimize mi yoksa?
Kaynaklar diyor ki bu özür aslında şöyle bir anlama geliyor. İçimde bilerek ya da bilmeyerek taşıdığım hangi anı, hangi program bu tatsız durumu yarattıysa bunun farkındayım ve bunun için üzgünüm.
Anladım. Yani karşımdakine senin yüzünden oldu demek yerine benim içimdeki bir şey bunu çekti veya yarattı, bunun sorumluluğunu alıyorum demek gibi.
Tam olarak bu. Bu bir suçluluk değil ama onu karıştırmamak lazım. Sadece olan bitende kendi payını, o %100'lük payı kabul etmek.
Çok net. Peki, ikincisi. Lütfen beni affet. Bu kimden istenen bir af? Yine partnerden mi yoksa?
Genellikle değil. Kaynaklara göre bu af talebi daha çok ilahi bir güce, evrene, Tanrı'ya ya da kişinin kendi yüksek benliğine yönelik. Sanki şey gibi, bu sorunu yaratan içimdeki kaynağı temizlemem için lütfen bana yardım et, beni bu yükten arındır.
İlginç.
Yani hem o sorunu yaratan andan, programdan kurtulma isteği var, hem de bu temizliğin olabilmesi için bir nevi izin isteme, kapıyı açma hali. Kendimizi ve o içsel kaydı affetme niyeti de diyebiliriz.
Yine içe dönük bir adım yani. Dışarıdan bir onay beklemiyoruz. Peki, teşekkür ederim. Şimdi zor bir durum yaşarken teşekkür etmek yani biraz tuhaf gelmiyor mu kulağa?
Evet, ilk başta öyle gelebilir ama kaynaklar buradaki mantığı şöyle açıklıyor. Her deneyim ne kadar zor olursa olsun içinde mutlaka bir ders, bir farkındalık, bir hediye barındırır.
Hediye mi? Tartışmanın ortasında hediye görmek zor olabilir.
Şöyle düşünün, bu durumu ve bana neyi gösterdiğini anladım. Bu deneyim sayesinde içimdeki şu eski kaydı fark ettim ve temizleme şansı buldum. İşte bu fırsat için teşekkür ederim. Yani problemin kendisine değil, onun sunduğu arınma ve büyüme imkanına teşekkür.
Anlıyorum, olayın içindeki öğrenme potansiyeline şükran duymak. Mantıklı.
Aynen, şükran zaten enerjiyi yükseltiyor, dönüşümü kolaylaştırıyor.
Ve sonuncusu, seni seviyorum. Bu kime? Soruna mı, tartıştığım kişiye mi, kendime mi, kime söylüyoruz?
Hepsi olabilir aslında. Kaynaklar diyor ki, seni seviyorum en temel, en dönüştürücü frekans. Bu sevgi öncelikle o sorunu yaratan içsel anıya, programa gönderiliyor. Onu yargılamak yerine sevgiyle kucaklayıp dönüştürme niyeti.
Hı.
Aynı zamanda evet durumu tetikleyen kişiye karşı da olabilir, zihnimizde canlandırdığımızda onu olduğu gibi kabul etmek ve belki de en önemlisi kendimize, içimizdeki o yaralı parçalara. Tüm bunlara rağmen kendimi de bu deneyimi de sevgiyle kabul ediyorum demek gibi.
Yani sevgi o negatif enerjiyi nötralize ediyor bir nevi.
Aynen öyle, şifalandırıyor. En güçlü enerji o.
Gerçekten her cümlenin arkasında derin katmanlar var. Peki şimdi bunu günümüz ilişkilerine bağlayalım. Kaynaklar diyor ki hani o bitmek bilmeyen tartışmalar, anlaşmazlıklar var ya.
Evet, hepimizin başına gelen.
İşte onların temelinde genellikle ego savaşları, geçmişten getirdiğimiz o duygusal yükler ve tabii ki bu bahsettiğimiz bilinçaltı kayıtları yatıyor. Hani bazen partnerinizin ufacık bir sözü, bir bakışı bile sizde inanılmaz bir tepki yaratır ya.
Olmaz mı? Hem de nasıl?
Kaynaklar diyor ki işte o devasa tepkinin asıl nedeni genelde o anki olay değil. Belki ta çocukluktan kalma bir görülmeme hissi, bir değersizlik korkusu ya da bir terk edilme kaygısı tetikleniyor.
Kesinlikle. İşte ho'oponopono tam da bu noktada. Yani o anlık tepkinin ötesine geçip o tepkiyi sürekli ateşleyen kök nedeni, o eski programı hedef alıyor.
Yani partneri değiştirmeye çalışmak yerine.
Aynen. Ona ders vermek, kim haklı kim haksız kavgasına girmek yerine hop dikkatini tamamen kendine çeviriyorsun. Şu an hissettiğim bu yoğun duygunun kaynağı ne benim içimde diye sorup o kaynağı temizlemek için o dört cümleyi kullanıyorsun.
Dışarıya suçlamayı bırakıp kendi iç dünyamızın kaptanı olmak gibi.
Çok güzel ifade ettiniz, aynen öyle. Gerçek değişim orada başlıyor.
Kaynaklarda tam da bu dönüşümü yaşayan bir çiftin hikayesi var, Ayşe ve Murat.
Aa, dinleyelim.
Uzun yıllardır evliler ama iletişimleri gerçekten tıkanmış durumda. En basit konu bile bir anda alevleniyor, suçlamalar, bağırmalar. Sonra o buz gibi sessizlik.
Ayşe özellikle öfkelendiğinde kontrolünü kaybettiğini, sonradan çok pişman olduğu şeyler söylediğini biliyor ama engel olamıyor.
Klasik bir kısır döngü.
Evet, Murat'a kızdığını sanıyor ama aslında içinde sürekli tetikte bekleyen, anlaşılmadığını, değer görmediğini hisseden yaralı bir çocuk var sanki.
O yaralı parça hepimizin içinde var aslında, farklı şekillerde. Peki Ayşe ne yapıyor?
Bir arkadaşından Ho'oponopono'yu duyuyor. Başta tabii hadi canım diyor, biraz şüpheci yaklaşıyor. Ama sonra ne kaybederim ki deyip denemeye karar veriyor.
Cesur bir adım.
Bir akşam yine gergin bir gün geçmiş. Murat uyuduktan sonra Ayşe sessiz bir odaya geçiyor. Gözlerini kapatıyor, Murat'ı ve son kavgalarını düşünüyor ama bu sefer farklı bir yerden yaklaşıyor. Suçlamak yerine sorumluluk alarak o dört cümleyi fısıldamaya başlıyor. İlk olarak özür dilerim Murat diyor.
Hı.
Sana bağırdığım için, seni dinlemeden yargıladığım için. Ama şimdi anlıyorum, benim öfkem aslında sana değilmiş. İçimdeki o eski kırgınlıklarmış. Bu yükü sana yansıttığım için, bunun için özür dilerim.
İşte o an, o %100 sorumluluğu aldığı an. Murat'ın davranışını değil, kendi tepkisinin kaynağını fark ediyor. Kendi programını görüyor. Çok güçlü.
Çok. Sonra devam ediyor. Lütfen beni affet. Ama bunu Murat'tan değil sanki daha büyük bir güçten, evrenden istiyor gibi. Bu öfkeyi, bu yargıyı içimde taşıdığım için, bu kalıbı defalarca yarattığım için lütfen bu anın, bu programın kaynağını temizle derken omuzlarından bir yükün kalktığını hissediyor resmen.
Bu da ikinci adımın gücü işte. Arınma talebi. Sadece görmek değil, ondan özgürleşmeyi de istemek. Kendini ve o içsel kaydı affetme niyeti. Sanki bir resetleme talebi gibi.
Aynen. Sonra şaşırıyor ama içini bir şükran kaplıyor. Teşekkür ederim Murat diyor. Bana bu kadar dayandığın için, hayatımda olduğun için ve evet bana bu acıtan yanımı, bu yaramı gösteren bir ayna olduğun için de teşekkür ederim. Sen olmasan belki bunu hiç görmeyecektim.
İşte bu da üçüncü adımın bilgeliği. En zor deneyimde bile bir ders, bir ayna olduğunu fark etmek. Şükran, o direnci kırıp kabule geçmeyi sağlıyor. Enerjiyi değiştiriyor, problemi düşman değil, öğretmen olarak görmeye başlamak.
Ve en sonunda kalbinden sıcacık bir duygu yükseliyor ve seni seviyorum Murat diyor. Seni olduğun gibi seviyorum ve kendimi de seviyorum. İçimdeki o korkmuş, öfkeli küçük kızı da seviyorum. Bu yarayı da sevgiyle kucaklıyorum. Gözlerini açtığında yanaklarından yaşlar süzülüyor ama içinde müthiş bir hafiflik, bir netlik var. Anlıyor ki mesele hiçbir zaman sadece Murat değildi. Mesele kendi içinde taşıdığı ve temizlenmeyi bekleyen o eski anılardı.
Muhteşem bir farkındalık anı. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Kaynaklar diyor ki Ayşe bu içsel çalışmayı, bu temizliği düzenli yapmaya başladıkça, yani bilinçli olarak Murat'a farklı davranmaya çalışmasa bile, aralarındaki o gergin hava kendiliğinden dağılmaya başlıyor.
Ne oluyor?
Tartışmalar azalıyor, birbirlerini daha iyi duymaya başlıyorlar. Daha anlayışlı bir iletişim kuruluyor. Neden? Çünkü Ayşe kendi içindeki programı temizledikçe dışarıya yaydığı enerji değişiyor, ilişki de bu yeni, daha temiz enerjiye cevap veriyor.
Vay canına. Yani siz değişince dünya değişir dedikleri bu olsa gerek.
Aynen öyle. Ho'oponopono'nun vaadi tam olarak bu.
Bu gerçekten çok etkileyici. Yani işin özü dışarıyı kontrol etmeye çalışmak yerine kendi iç bahçemizi temizlemek.
Peki diyelim ki bizi dinleyenlerden biri, tamam ben de denemek istiyorum dedi. Kaynaklar nasıl bir yol haritası çiziyor? Adım adım nasıl yapabiliriz?
Uygulaması aslında oldukça basit ve erişilebilir. Kaynaklar genelde şu adımları öneriyor.
Tamam, dinliyoruz.
Birincisi, kendinize sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir an ve bir yer bulun. Birkaç dakika bile olsa olur. Bu zihni odaklamak için önemli.
Hı hı.
İkincisi, gözlerinizi kapatın ve üzerinde çalışmak istediğiniz o konuyu, kişiyi ya da hissettiğiniz o zorlayıcı duyguyu, öfke, korku neyse o zihninize getirin. Ama yargılamadan sadece gözlemleyin, fark edin.
Tamam.
Üçüncüsü, kalpten bir niyetle şu dört cümleyi tekrarlamaya başlayın. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Kaynaklar diyor ki sıralama çok da kritik değil. Yani illa bu sırada olacak diye bir kural yok. Önemli olan her birinin anlamını hissederek samimiyetle söylemek. İçinizden geldiği gibi yapabilirsiniz.
Anladım. Niyet önemli yani.
Kesinlikle. Dördüncüsü, tekrarlarken aklınıza düşünceler gelebilir, farklı duygular, belki ağlama isteği, belki bir sıkıntı hissi ortaya çıkabilir. Bunları sadece fark edin, onlara takılmayın, yargılamayın, bırakın gelip geçsinler. Bu temizliğin bir parçası olarak görülüyor.
Yani duygulardan kaçmamak lazım.
Aynen, izin vermek lazım ve beşincisi, bunu ne kadar süre yapacağınız tamamen size kalmış. Birkaç dakikada olur, daha uzun da. İhtiyaç duydukça, özellikle sizi bir şey tetiklediğinde ya da sadece düzenli bir içsel bakım gibi her gün birkaç dakika yapabilirsiniz.
Peki ya başlarken o cümleleri söylerken, mesela seni seviyorum derken aslında hiç de öyle hissetmiyorsak, hala kızgınsak mesela, o zaman işe yarar mı?
Güzel soru. Kaynaklar tam da bu noktaya değiniyor. Başlangıçta kelimeler biraz mekanik gelebilir, evet. Ya da tam tersi duyguyu hissediyor olabilirsiniz. Ama önemli olanın niyet olduğunu tekrar vurguluyorlar.
Niyet.
Evet, siz temizlenmeye niyet ettiğinizde ve o cümleleri söylediğinizde bilinçaltı düzeyde bir şeylerin zaten harekete geçtiği düşünülüyor. Zamanla, tekrar ettikçe o hislerin de daha kolay geldiği, dönüşümün daha derinden hissedildiği belirtiliyor. Yani tutarlılık önemli. Günde birkaç dakika bile olsa düzenli yapmak zamanla o birikmiş şeylerin temizlenmesine yardım ediyor.
Anladım. Mükemmel hissetmeyi beklemeden niyete odaklanıp başlamak lazım o zaman. Bir de şunu merak ettim. Bu yöntem sadece romantik partnerlerle olan sorunlar için mi geçerli?
Hayır hayır, kesinlikle değil. Zaten güzelliği de biraz burada. Kaynaklar çok net söylüyor. Ho'oponopono hayatınızdaki her türlü zorluk, her türlü düğüm için kullanılabilir.
Mesela?
Mesela ailenizle yaşadığınız eski bir kırgınlık olabilir, iş yerinizde bir türlü anlaşamadığınız bir iş arkadaşınız olabilir, parayla ilgili sürekli tekrar eden endişeleriniz olabilir, hatta kendinize yönelik öfke, suçluluk, yetersizlik gibi duygular. Hepsi için.
Nasıl yani? Mekanizma aynı mı işliyor?
Temelde evet. Hepsi temizlenmesi gereken birer içsel program ya da anı olarak görülüyor. Mekanizma aynı. Sorun olarak gördüğünüz durumu ya da kişiyi zihninizde canlandırıyorsunuz, onun sizde tetiklediği duyguya odaklanıyorsunuz ve sonra o dört cümleyi o duyguya, o programa yönelik olarak tekrarlıyorsunuz. Örneğin sizi sürekli eleştiren bir yöneticiniz varsa ona karşı hissettiğiniz öfke veya yetersizlik duygusu için bu çalışmayı yapabilirsiniz.
Bu kullanım alanını inanılmaz genişletiyor aslında.
Peki kaynaklar bu yöntemin neden işe yaradığına dair daha derin, belki biraz spiritüel veya bilimsel bir açıklama getiriyor mu? Hani mekanizması nedir?
Evet, her iki açıdan da bazı bağlantılar kuruluyor. Spiritüel taraftan bakınca Ho'oponopono'nun temelinde yatan fikir şu. Bizim bütün deneyimlerimiz aslında içimizdeki anıların, programların bir tekrarı, bir yansıması.
Hı hı.
Bu dört cümle, işte bu hatalı veya artık işe yaramayan programları, o negatif enerji kayıtlarını silerek bizi sıfır noktasına döndürmeyi amaçlıyor. Yani saf bilince, ilhamın ve sevginin akabileceği o boş, temiz alana. Bir nevi zihinsel ve ruhsal reset düğmesi gibi düşünebilirsiniz.
Zihinsel reset. İlginç. Peki bilimsel açıdan?
Bilimsel açıdan ise durum şöyle, doğrudan Ho'oponopono'nun kendisi üzerine yapılmış çok büyük, kapsamlı klinik çalışmalar henüz sınırlı sayıda.
Ama
Ama yöntemin yapı taşları var ya hani dedik, özür dilemek yani sorumluluk almak, affetmek, şükran duymak ve sevgi şefkat göstermek. İşte bu bileşenlerin tek tek psikolojik hatta fizyolojik sağlık üzerindeki olumlu etkileri bilimsel olarak gayet iyi belgelenmiş durumda.
Aa, mesela ne gibi etkiler?
Mesela affetme pratiklerinin stres hormonu kortizol seviyelerini düşürebildiği, tansiyonu dengeleyebildiği biliniyor. Şükran egzersizlerinin depresyon belirtilerini azalttığı, genel yaşam memnuniyetini arttırdığına dair çok sayıda çalışma var. Sevgi, şefkat ve sosyal bağlarla ilişkili oksitosin hormonunun salınımının arttırılmasının ilişkilerde güveni, bağlılığı güçlendirdiği ve stresi azalttığı gösterilmiş. Bütünsel etkisi doğrudan ölçülmese bile içerdiği bu temel unsurların sağlığımız ve ilişkilerimiz üzerinde pozitif etkileri olduğu bilimsel olarak da destekleniyor diyebiliriz.
Bu bağlantılar gerçekten yöntemin potansiyelini daha da anlamlı kılıyor. Bu derinlemesine sohbetimizin sonuna doğru gelirken sanki Ho'oponopono'dan damıttığımız en temel mesaj şu gibi geliyor bana. İlişkilerimizdeki, hayatımızdaki o düğümlerin çözümü genelde sandığımız gibi dışarıdaki kişiyi ya da durumu değiştirmeye çalışmakta değilmiş.
Kesinlikle değil.
Anahtar tamamen kendi içimize dönmekte, kendi içimizdeki o kayıtların sorumluluğunu almakta ve onları sevgiyle temizlemekte saklı galiba.
Kesinlikle öyle. Kaynakların bize fısıldadığı en önemli şey bu sanırım. Gerçek dönüşüm, o dışarıyı kontrol etme çabasından vazgeçip kendi kalbimizi, kendi iç dünyamızı iyileştirmeye odaklandığımızda başlıyor. O dört basit cümlenin ardındaki niyet, o samimi sevgi, en karmaşık görünen ilişkilerde bile umulmadık kapılar açabiliyor. Siz kendi içinizdeki o gölgeli alanları temizledikçe, ışığa dönüştürdükçe, dış dünyanızdaki yansımaların da nasıl aydınlanmaya başladığını görmek gerçekten şaşırtıcı olabilir. Unutmayın, her şey içeride başlıyor ve aslında içeride bitiyor. Çözüm her zaman ama her zaman kendi içimizde sevgiyle kendimize dönmekte yatıyor.
Belki de bu sohbetten sonra aklınızda kalacak, üzerine düşüneceğiniz son bir tohum ekelim. Hayatınızda, özellikle ilişkilerinizde sizi zorlayan, sanki sürekli başa saran bir durum veya bir duygu varsa, bir anlığına durup dışarıya değil de içeriye dönüp şu soruyu sormak nasıl olurdu? Bu durum benim içimde hangi eski hikayeyi, hangi iyileşmeyi bekleyen yarayı, hangi temizlenmesi gereken anıyı bana gösteriyor? Kendi içsel şifanızın dış dünyanızdaki ilişkilerinizi nasıl yeniden şekillendirebileceğini keşfetmek, belki de çıkacağınız en değerli yolculuklardan biri olabilir.